Merhabalar. İkinci bir videoyla size kitabımdan bazı şeyleri tanıtmak istiyorum. Genelde şöyle telefonlar aldım. İşte liderim siz dediniz ki bu kitapta hiçbir yerde yayınlanmamış bilgiler var. Bunlardan bir örnek verebilir misiniz diye sordular. Bunlardan bir tanesi de değerli izci lideri, Çanakkale'li izci lideri Hüseyin Çoban. Kendisine buradan sevgilerimi iletiyorum. Kendisine uzun kısaca anlattım. Bugün anlatmak istediğim şey Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili çok önemli, altını çiziyorum, çok önemli bilgileri aktaracağım. Nedir? Hani hepimizin bildiği bir sözü vardır her yerde. İnternet sitelerinde, izcilik kitaplarında, dergilerde izcilikle ilgili, hatta izcilik tarih kitaplarında bile bakanlıkların, federasyonların yayınladığı her kitapta, dergide Atatürk'ün sözü diye çıkar. Yurt savunması bakımından ferdi ve milli bla bla bla. Bu söz Atatürk'e ait değildir. Bunu kanıtlayacağım şimdi size. Sene, şuradan da kopya çekeyim. Sene 1972 ve ben Hasanoğlan'da, şurada sertifikasını gösterdiğim Hasanoğlan'da Obabaşı kursundaydım. Kursun öğle tatili sırasında Hasanoğlan'da bir ilkokuldaydık. Değerli rahmetli Selahattin Soysal gelmişti ve bir konuşma yapmıştı öğle tatili öncesi. Ardından tam öğle tatilinde yine rahmetli, kendisini çok sevdiğim, çok da iyi anlaştım ama benden 10 yaş büyük Türkiye İzciler Birliği'nin önemli liderlerinden Yavuz Saral abi geldi. Elinde bir belge vardı. Birkaç sayfadan oluşan. Dedi ki Selahattin abi belgeleri buldum getirdim dedi. Ben de sırada oturuyorum, çantamı topluyorum, öğle yemeğine çıkacağım. Belgenin üzerinde, belge böyle teksir kağıdına basılmış, daktilo ile yazılmış yarı Osmanlıca bir belge. Üzerine dolma kalemle Atatürk'ün verdiği belge olarak yazılmış, verdiği rapor olarak. Dedi ki buldum, abi dedi işte getirdim. Ben de rica ettim, onlar arada konuşurken bakabilir miyim diye. Belgeye baktım. O zaman 16 yaşındayım. 56 doğumluyum, sene 72. Ve onun Atatürk'e ait olmadığını anladım. Çok basitti. Ancak belge yarı Osmanlıca yazılmıştı ve ben hemen onu not almaya başladım. Yavuz abi gel dedi, Ümit bu belge sadece bende var. Onu bunu not alamazsın dedi ve beni yazdığım notları da elimden almak istedi.
Onun Atatürk'e ait olmadığını nereden anladım? Şimdi ben yavaş yavaş bu konuya girmek istiyorum. Önce kitabımı açacağım. Sevgili kameramanımıza da diyeceğim ki yakından çek. Hatta kitabımı şöyle ona doğru çevireceğim. Sene 72 ve ben bu belgeyi elde edemedim. Çünkü belgenin üst kısmında şurada diyor ki, yakından çekmeye gerek yok. Alman orduları dağıldıktan sonra diyor. Yani Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra. Şimdi ve şurada bir tarihi var. Ben şimdi size Yavuz Saral'ın Genelkurmay arşivinde bulunan, oradan almış belli. Ben daha sonra araştırıp bulduğumda şu belgeye baktığınız zaman Yavuz abinin elindeki belge buydu. Belgede bir tarih var. 7 Teşrin Sani 36, 1336. Altta Miralay yazıyor. Yani bir albay. Şimdi yıllar aynı yıl içinde Türk izciliğinin 60. yılı olarak şu dergi basıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. Ve dergide Yavuz Saral'ın Genelkurmay'dan elde ettiği bu belgenin biraz daha Türkçeleştirilmiş hali basıldı. Bakın, şimdi ben bu belgenin o kısmını okuyacağım. Diyor ki, son zamanlarda Avrupa'da yeni nesil fikren ve bedenen eğitim amacı ile oluşturulan genç derneklerine ve izciliğe son derece önem verirken, maksimum fedakarlıktan bulunmuş maddi ve manevi türlü yardımlar yapılmıştır. Savaştan önce derken savaştan sonrayı kastediyor. Kara ordusu bulunmayan bazı devletler ancak bu sayede ve az zaman içerisinde büyük bir orduya sahip oldukları gibi bugün orduları dağıtılmak zorunda bulunan Almanya, bugün orduları dağıtılmak zorunda olan Almanya diyor. Yani Almanya, savaş bitmiş, Almanya teslim olmuş, ordusu dağıtılmış. Peki, tarihe dönüp baktığımızda şuradan da biraz kopya çekeyim.
Ben bu yazıyı gördüğümde 16 yaşındaydım. Öyle parlak bir tarih öğrencisi de değildim. Ortaokulu 4, liseyi 6 senede bitirdim. Burada 7 Teşrin Sani diye bir yazı var ama ben Osmanlıcam yok o yaşta. Burayı anlayamadım. Ama Osmanlıca bir tarih olduğunu gördüm. Şimdi baktığınız zaman 7 Teşrin Sani 1336 7 Kasım 1920'ye denk gelir. Fakat ilginç bir şey var. Biraz önce gösterdiğim Gençlik Spor Bakanlığı'nın 60. yıl vesilesiyle yayınladığı dergide bu metin Türkçeleştirilmiş ancak bir, tarih yok. İki, yazının altında bu orijinal Genelkurmay tercümesinin altında imza yoktur. Altına Mustafa Kemal'in imzası konmuştur. Bu bir tahrifattır. Bu Mustafa Kemal'e yapılmış bir hakarettir. Şimdi inceleyecek olursak 7-8 Temmuz 1919'da, yani bu belge Genelkurmay'a verilmeden önce 16 ay önce Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'ndeki resmi görevinden istifa etmiştir. 16 ay önce 9 Ağustos 1919'da Mustafa Kemal ordudan ihraç edilir, Osmanlı ordusundan ve 28 Nisan 1920 hepimizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, o zamanki adıyla Büyük Millet Meclisi'ni açar ve 11 ve açtığı gibi meclisin de başkanıdır ve 11 Mayıs 1920'de Divan-ı Harp, Osmanlı hükümetinin Divan-ı Harp'i Mustafa Kemal için idam kararı alır. Şimdi 11 Mayıs 1920'de 11 Mayıs 1920'de idam kararı alınan bir miralay, yani tüm general orduya mirliva yani albay rütbesiyle bir rapor verebilir mi? Veremez. Gelelim. Raporun altında miralay yani albay yazar. O yılda Mustafa Kemal ise 1915'te albaydır, miralay. 1 Nisan 1916'da da Mirliva yani tüm general olmuştur. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Burada bir tahrifat, bir değişiklik söz konusudur. Ben kameraman kardeşimden yine bana doğru gelmesini şöyle de çevireceğim. Yaptığım araştırmalarda, çevireyim mi kitabı sana doğru?
Evet.
Ben belgenin Osmanlıcasına ulaştım. Ve çok özel tarayıcılarda tarattım. Çok son derece okunaklıdır. Çeviriyorum. İkinci sayfası ve burada üçüncü sayfası. Şimdi kameramandan rica ediyorum. Şurada Miralay'ın imzası var. Bu imza Mustafa Kemal'e ait olabilir mi? Olamaz. Bu da Genelkurmay'ın yapmış olduğu tercüme. Yarı Osmanlıca. Benim gibi yaşı büyük olanlar biraz anlayabilirler. Çok zor değil. Bu da ikinci sayfası. Bunlar da Mustafa Kemal'in 1920, 21, 22 ve 1936'da kullandığı imzaları. Şimdi buraya bakıyoruz, çeviriyoruz kitabımızı. Bu imzaların o imzayla alakası var mı? Yok. Değerli arkadaşlar, altını çizerek söylüyorum. Altını çizerek söylüyorum. Mustafa Kemal'in adını öyle olur olmaz yerlerde kullanmayın. Yani ben sizin adını herhangi bir sözün altına sizin adınızı yazıp yayınlasam ne dersiniz? Söz konusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'se yani 500 kez düşünmeniz lazım. Söz neydi? Yurt savunması bakımından bu derece önemli olan izcilik, ferdi ve milli bakımdan da o derece önemlidir. Hemen hemen bütün hükümetler izci teşkilatlarını birbirleriyle yarıştırcasına duyurmakta ve tavsiye ederek vatandaşlarını fikren ve ahlaken, ilmen, bedenen yetiştirmektedir. Bunun Atatürk'le hiçbir alakası yoktur. İşte bunu ilk defa biz açıklıyoruz bu kitapta. Değerli arkadaşlar, sizden ricam bu videoyu seyrettikten sonra Bugün hemen hemen bütün izci kitaplarında, federasyonların yayınladığı, kişisel yayınlanan, efendime söyleyeyim bakanlıkların yayınladığı, yani başbakanlığın bile yayınladığı yayında bu Mustafa Kemal diye geçiyor. Değerli arkadaşlar, lütfen bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. O söz Mustafa Kemal Atatürk'e ait değildir. Ancak burada önemli bir şey var. Bunu yapan arkadaşlar 1972'de bu dergiyi yayınlarken neyi amaçladılar? Niye böyle bir şey yaptılar? Yani bu laf o kadar da mühim bir laf mı? Üslup olarak Mustafa Kemal'e uygun bir laf mı? İşte burası muamma. Kimler hangi art niyetlerle bunu bu şekilde değiştirip, tarihini yok edip, altına çeşitli Mustafa Kemal'in çeşitli dönemlerdeki imzalarını koyarak piyasaya sürmüşlerdir. Ne kazanç sağlamışlardır, ne amaçlamışlardır, bunu ben de anlamadım açıkçası. Ama bildiğim bir tek şey var. Mustafa Kemal böyle bir sözü söylememiştir. Eğer izcilerinize Mustafa Kemal'den, ulu önderimizden, genç çocuklarımıza, izcilerimize bir şey öğretmek istiyorsanız Atatürk'ün "Ey Türk Gençliği" diye başlayan kitabesini öğretin. Bugünkü Türkçe ile öğretin. Hepinize saygılarımla, sevgilerimle bu konuyu paylaştım. Umarım bundan sonra bütün internet sitelerinde ve bundan sonra çıkacak kitaplarda bu hatayı görmeyiz. Hepinize iyi çalışmalar, güzel çalışmalar diliyorum. Daha birkaç konuda video yayınlayacağım. Sevgilerimle hepinizi öpüyorum.